Güneş, yükselen ay, yay burcu olanlar, aşk, kariyer, sağlık. Aşk hayatınızda gözyaşı döküyor olduğunuz bir dönemden, ayrılık yaşıyor olduğunuz bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Çok fazla haksızlığa uğramış olabilir, canınız çok yanmış olabilir, aldatılmış bile olabilirsiniz. Aşk hayatı bir hafta 10 günlük süre içinde biraz sancılı geçecek gibi görünüyor ama unutmayın, bunlar gelir geçer, hayatta her şey bizler için. Ve kariyerde aynı şeyler geçerli değil. Kariyerde müthiş fırsatlarla, duygusal hayatınızı bile etkileyecek yeniliklerle karşılaşabilirsiniz. Kariyerde özellikle yeni başlangıçlar, teklifler alabileceğiniz, özellikle yükseliş olabilir, terfi olabilir, yeni başlangıç, yeni bir iş süreci olabilir görünüyor. Sağlık da çok iyi, harika, keyifli. Bunlar iyi olunca inanın diğer tarafta iyi oluyor. Sağlığınız da yerinde, aileyle ilgili de sorunlar yok. Her şey muazzam güzel. Hiç bu aşka takılmayın. Canınızı yakanın canını <laughs> yakmayın. Biraz ondan uzak durun. Aşk ola hu.